Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ilki deniyorum. İçeriden direkt birebir bir konuşalım. Benimle hadi bir gün geçirin videosu yapalım. Varacağım yere 15 dakikalık falan bir süre kaldı. Hadi bakalım otobana katılalım. Önce otobanın mümkün olduğunca müsait bir anını bekliyorum. Trafikte böyle neler yapıyorum, neler ediyorum, nasıl sürüyorum onu konuşalım. Hadi bakalım sola sinyalimizi verelim. 3 şeritli yollarda dikkat edilmesi gereken iki önemli kural var. Birincisi trafiğin akışını kesmemek. İkincisi mümkün olduğunca sağdan git kuralını uygulamak. İnsanlar kendileri kafalarına göre bir hız koyuyorlar. Ve mesela bu öndeki kamyon arkadaş gibi mesela. Ben 100 ile veya 90'la ortadan gidebilirim. Bana hiçbir şey diyemezsin diye bir mantıkları var. Bir, zaten bu arkadaş kamyonet. Sollaması bittikten sonra sağa geçmesi gerekiyor. Bu zaten cepte. O ayrı bir yanlış. Ama ikinci yanlış, bunu normal arabalarda yapıyorlar. Yani siz ortadan gittiğiniz zaman sizden daha hızlı olan herkesi sol şeride zorluyorsunuz. Sizin yüzünüzden birileri şerit değiştiriyor. Ve bu sırada siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yaşamıyorsunuz. Keyifli ortadan gitmeye devam ediyorsunuz. Ama sizin yüzünüzden insanlar 10 kere 20 kere şerit değiştiriyorlar. Ve bunu birazcık daha ileride başka birisi daha yapıyor. Birazcık daha ileride başka birisi daha yapıyor. Sürekli bu şekilde. Ayağımı gazdan çektim. Orta şerit uzaklaştı. Tekrardan gaza basıyorum. Hemen önümdeki arabayla takip mesafesini korumaya çalışıyorum. Çünkü eğer ki onlar benden uzaklaşırlarsa arkamdan gelenler yavaşlamak zorunda kalırlar. Yani şu an bu orta şeritte o kamyonet, yani olmaması gereken şeritteki o <laughs> kamyonet şu an mesela 95 km hıza, 99 km hıza gittiği için bu şeridin hızı 100. Buna uyum sağlamamız gerekiyor. Yani bu şerit o an ben katıldığımda 90'la gidiyorsa 90, 140'la gidiyorsa 140. Yani şu an bu kamyonet burada 100'le gidiyor diye gidiyor ve ben 80'le buradan gidemem.
Sağ şeritte bir yavaşlama var. Bakın sola geçiyorum. Belki oradaki frenleme daha uzun sürerse ve benim solum boş, arkam boş, arkadaşa kolaylık yaşatıyorum. Hemen kendimi sola atıyorum ki boş yere çok fren yapmasın ve onları rahatça sollasın diye mesela. Yani önümüzdeki trafiği gözlemlemek lazım. Şimdi mesela mümkün olduğunca sağdan git kuralını uyguluyoruz. Sağa sinyal veriyorum. Kamyonet de geçti şansımıza. Otobana katılanlara geçebilmek için birazcık gaza basıyorum, onları zora sokmayayım diye ki onlar hemen boşalan şeride dolmaya başlasınlar diye. Kamyonet sağ olsun kurala uymaya başladı. Şimdi artık bakın sağ şeritte 108 km hıza gidebiliyoruz. Ya 120 ile giden adamın şu an sol şeride ihtiyacı yok. Orta şeritten gitmeye devam edebilir. Bak kamyonet de sağa dönecek diye geçmiş. Normalde ortadan gitmeye devam edecekti büyük ihtimalle. Neyse son anda geçenler de çok var. Adam son ana kadar sağa geçmiyor. Bu yine en azından öncesinde bir şeridine geçti de bir tık doğru kullanıyor yani. Bakın şu an orta şerit 107 ile akıyor ve sağ şerit boş. Tekrardan sağa geçiyorum. Şimdi benim önüme engel çıkarsa ben 100 ile 110 ile orta şeride çıkıp onu sollayıp tekrardan sağ şeride geçmem gerekiyor. Mesela bakalım işlenebilecek bir konu olacak mı? Mümkün olunca sabit hızla gitmeye çalışalım. Bak şimdi ben şeridimdeki kişiyi sollamak istiyorum. Ama orta şerit onunla aynı hızda gidiyor. Yani benim burada ya ufak bir makas hareketi yapmam gerekiyor ya da tam iki tane şerit değiştirip sola geçmem gerekiyor. Sonra tekrardan iki şerit değiştiriyorum ki kurallara uyabileyim diye. Şu an kurallara uyabilmek için ben 4 kere şerit değiştirdim ama o mavi araba hiçbir şey yapmadı. Yani sağındaki adamı makul bir hızla sollayabiliyor olsaydı, otobanın hız akışını kesmiyor olsaydı ben böyle bir şey yapmayacaktım. Riski arttırdı. Güvenlik tehdidi oluşturdu. Yokuş yukarı çıkarken kamyonetler çok düşük hızlarda çıkıyorlar. Şimdi bakın onu göstereceğim. Şimdi ben 98 ile 100 ile gidiyorum. Ya böyle durumlarda sağa geçmeyin. Çünkü bakın çok yavaş. Yani aynanıza bakarken bile onlara o kadar hızlı yaklaşıyorsunuz ki aynanıza baktığınız anda bir aksilik olursa Yani senin hızın 100, onların hızı 50. Saniyede o aldığımız yol o kadar hızlı ki, onlara o kadar hızlı yaklaşıyoruz ki tehlikeli. Yokuş yukarı çıkarken sağ şeridi kullanmayanlara hak veriyorum. Eyvallah diyorum. Mesela yokuş olmasına gerek yok. Düz yol düzken bile yol ayrımları varsa orta şeritten gitmeye devam edebilirsiniz. Hak veriyorum. Çünkü şu an sağdan gidersem hem o tarafı zora sokuyorum hem kendimi zora sokuyorum. Ama şu an daha güvenli bir şekilde yolculuğumu devam ettiriyorum. Yokuş aşağı giderken gaza basmayın, frene basmayın. Abi Rabbim size bedavaya yol vermiş ya. Ne güzel şu an bakın. Belki 1 kilometre, belki 2 kilometre akıp gideceksiniz. Yapmayın. Mümkün olduğunca sağdan gidin kuralını uygulayın. Ama ne gaza ne frene bas. Şu an diyeceksiniz ki ama abi gaza basmıyorsun diyor. Gaza basmıyorsun ama önündekiler uzaklaşıyor. Yo bakın çok uzaklaşmıyor. Yani onlar cidden böyle uzaklaşıyor olsa biraz gazla takviye yaparım. Ama şu an gerek yok ve hatta hatta milim milim yakınlaşıyorum. Onun için yavaştan motor freni uygulamasına başlayalım. Motor frenini bayağı bir önceden uygulamaya başlamak gerekiyor çünkü çok etkili değil. Yani hızım 107 iken mesela uygulamaya başlıyorum, hızım 104'e düştü mesela. Öyle çok ciddi bir beklentiniz olmaması lazım ama şu an beni bir kere iki kere ayak freni kullanmaktan kurtardı. Mesela birazcık daha şimdi basıyorum. Şimdi şanzımanı da çok bağırtmamak lazım. Yetmediği yerde ayak freni de takviyede bulun. Şu an çok yakınlaştığım için mesela aslında bir ayak freni ihtiyaç var ama zorluyorum şartları. Evet bakın ayak freni kullanmadan şu an halen durumu devam ettirebiliyorum. Şimdi yokuş aşağı gittiğimiz için mümkün olunca sağdan git kuralını uygulayabiliriz. Çünkü zaten ileriyi de rahatça ben görebiliyorum. Hem kamyonet yok hem de çok aşırı yavaş gitmiyor insanlar genelde yokuş aşağı olduğu için. Gerçi bazen çok yük dolu olan kamyonetler var. Onlar yavaş iniyorlar çünkü ileride ne olacağını bilemedikleri için kaç tonluk yükü hızlandığı zaman durduramazsın. Ona ne balatanın gücü yeter ne disklerin gücü yeter. Onlar tabii hızlanmıyor gerçi de ama ben önümü görmüştüm zaten. Şimdi otobandan ayrılıyoruz. Motor freni var ve minik minik ayak freni takviyesi var. Minik minik. Önümdeki adam uzaklaşmaya başladığı için ayak frenini kullanmıyorum artık. Sadece motor freni ile aşağıya doğru iniyoruz. Şu an motor frenini bir vites daha düşürdüm. Ayak frenini kullandım. Artık bu saatten sonra yolumuz düz olduğu için tekrardan arabayı otomatik moda alabilirim.
Durum böyle arkadaşlar. Yani bu konsepti böyle haftada bir yapalım mı acaba? Hoşunuza gider mi? Gidiyor mu? Yani bilgilendirici oluyor mu? Veya size izlerken iyi vakit geçirttiriyor mu? Bununla ilgili bana yorumlarda görüşlerinizi açıklarsanız. Yani belki kameranın yerini değiştirelim. Belki böyle bir içerik üretmeyelim. Yani o an sizin izlerken hissettiğinizi yazarsanız ona göre ben bir sonraki videoları çekerken onlara dikkat ederim veya çekmem. Gerçi sürekli trafikle ilgili ne konuşacağız ki? Bak mesela şu an hiçbir şey olmuyor. Yaya yok. Yaya yok ama yavaşlıyoruz. Solumuza bakıyoruz, boş. Ama gelen biri var. O yüzden biraz hızlı çıkalım da zora sokmayalım. Aslında burada trafikle ilgili konuşacağız tabii ya. O an ben iç sesimde ne konuşuyorsam, iç sesim neye sebep oluyorsa aslında onları değerlendirmem lazım. Mesela şu an iç sesim farkında olmadan bana şunu söylüyor. Şimdi bu soldaki araba sola dönebilir. O orada sola dönerken biraz yavaş olabilir. O yüzden sağdakinin arkasında kal. Sağdan git diyor. Çünkü bu adamın düz gitme ihtimali daha yüksek. Herkes düz mü gidiyor? Bakın düşündüğümüz gibi oldu. O yüzden hızlanalım. Yanımızdaki adam da şeridine rahat girsin. Ya bir nevi böyle satranç oynar gibi. Biraz tahmin, birazcık işte öngörü, his. O şekilde devam ediyoruz. Mesela şu kamyonet mesela şu an benim şeridime taşar mı diye korkuyorum. Yaya var. Ayağım biraz frende. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi bunun ön tarafını görememek tehlikeli mesela. O yüzden genelde önünü görüp öyle gaza basıyorum. Evet arkadaşlar. Bu içeriğimiz de bu kadar olsun. Yorumlarda konuşalım, tartışalım. Siz benim hatalarımı bildirin. Ben kendimi daha iyi bir sürücü olmaya adayım. Bizden daha düşük şey